Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yapacağım programda yüzden başlayıp sıfır beş azalarak bire kadar sayıları yazdıracağız. sıfır beş azalacağı için tanımlayacağımız değişken integer olmaz, float olarak tanımlıyoruz arkadaşlar. Tam değer olmadığı için. Forumuzu açtık. İ dedik, yüzden başlasın. İ büyük eşittir sıfır beşe kadar devam etsin. Yarım olarak azalarak devam ediyor. Daha sonra yazdırma işlemimizi yapalım ekrana. Bakalım arkadaşlar. Evet, yüzden başlayıp sıfır beşe kadar yazdırıyor. Ancak arkadaşlar ben bu sondaki sıfırları görmek istemiyorum. Bunun için de şöyle yapıyoruz. Noktadan sonraki sıfırları görmek istemiyoruz diyoruz. Noktadan sonra bir sayı sadece yazdır diyoruz. Gördüğünüz üzere yüzden başlayıp sıfır beşe kadar azalıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.